Herkese merhabalar arkadaşlar. Fatmanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber cocostar pasta yapacağız arkadaşlar. Çocukların çok seveceği, sizlerin de kolaylıkla yapabileceği bir tarif ile geldim. İlk önce malzemeleri söylemek istiyorum. 2 tane yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı da sıvı yağ kullanacağız. 3 yemek kaşığı kakao, kabartma tozu, vanilya. Şimdi arkadaşlar yumurtalarımı alıyorum. Bir çay bardağı da arkadaşlar şu şekilde klasik çay bardağı ile şeker koyuyorum. Bunu 5 dakika çırpıp geliyorum. Yumurtayı ve şekeri iyice köpük oluncaya kadar çırptım. Şimdi ise bir bardak sütümü koyuyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımı koyuyorum. Bunları da çırpıp geliyorum. Evet, bunları şöyle bir çırptım arkadaşlar. Şimdi ise bir su bardağı unum, bir su bardağı unum ve 3 yemek kaşığı kakaomu unuma ekliyorum. Yarım pakette burada kabartma tozu kullanacağım. Onu da unumun içerisine ekliyorum. Bu şekilde yarısını alıyorum. Vanilyamı direkt sosumun içerisine döküyorum arkadaşlar. Burada bir su bardağı unum, 3 yemek kaşığı kakao var. Yarım pakette kabartma tozum. Bunu eliyorum. Bunu eleyip geliyorum. Bu şekilde unu, kabartma tozunu, kakaoyu eledim arkadaşlar. Burada mikser kullanmıyoruz. Şu şekilde alttan üste hareket yaparaktan karıştırıyoruz. Un az gelirse arkadaşlar sizler eğer ilave edebilirsiniz. Burada yumurtanın çokluğuna, yumurtanın büyüklüğüne ve koyduğumuz malzemelere bağlı kalıyor. Bu bir su bardağı un bana yetecek arkadaşlar. Şu şekilde alttan üste döndürüyorum.
Bir su bardağı un burada bana yetti arkadaşlar. Eğer dediğim gibi sizler de malzemenin kullandığınız malzemeye bağlı, yumurtalarınız büyükse ya da kullandığınız çay bardakları büyükse sizler ilave edebilirsiniz. Bu tarifte bana bir su bardağı un yeterli. Şimdi şu şekilde arkadaşlar kelepçeli bir kalıba kek harcımı alacağım. Kelepçemin etrafı yanmasın diye arkadaşlar bu şekilde folyo ile sardım. Tabanına yağlı kağıt kestim koydum. Birazcık bardağımda sıvı yağ kalmıştı. Bunu şu şekilde tabanıma döküyorum. Evet, tabanını da bu şekilde yağladıktan sonra kek harcımı kalıbıma alıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu 170 derecede alt üst fırında, alt üst ayarda pişiriyorum. Piştikten sonra sizler kürdan testi yaparaktan kekin pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Pastanın pandispanyasını yapmıştık arkadaşlar. Şimdi orta kısmındaki Coco Star kısmının tarifini veriyorum. Bu kabımın içerisinde 2 paket krem şanti var. 1,5 su bardağı süt kullanacağım. Soğuk süt, 4 yemek kaşığı pudra şekerim, 200 milimlik su bardağı ile 1,5 su bardağı pudra şekerim var. İlk aşamada arkadaşlar sütle krem şantiyi çırpalım.
Krem şanti iyice kıvam alıncaya kadar çırptım şu şekilde. Şimdi ise bu aşamada 1,5 su bardağı 200 milimlik su bardağı ile hindistancevizi koyuyorum. 4 yemek kaşığı pudra şekeri. Bunları da bir karıştırıyorum. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra arkadaşlar bu kokostar kısmını yarım saat buzdolabına koyarsak daha güzel olacaktır. Şimdi bundan sonraki aşama arkadaşlar üzerinin ganajını beraber yapalım. Pastanın ganajı için arkadaşlar şu şekilde bir paket taş çiğ krema kullanacağım. 60 gram sütlü çikolata, 60 gram da bitter çikolata kullanacağım. Kremamı kaynama noktasına getireceğim. Kaynamadan alacağım. Kremamı kaynama noktasına getirdim arkadaşlar. Bitter çikolatam 80 grammış. Ben bunu 60 gram kullanacağım. Şu şekilde. Sütlü çikolatam da 60 gram. Ganajımı arkadaşlar bu şekilde hazırlıyorum. Bir taraftan da pandispanyam pişti. Çikolatalar erinceye kadar karıştıralım. Ganajım hazır arkadaşlar. Şu şekilde kıvamı. Pandispanyam fırından çıkmıştı arkadaşlar. Bir 10 dakika oldu. Şimdi üzerine kürdanla şu şekilde delikler yaptım. Bu aşamada üzerine bir çay bardağı süt ekliyoruz.
Sütünü çektikten sonra buluşalım. Pandispanyam sütünü iyice çektikten sonra arkadaşlar şimdi ara kısmı olacak Cocostar üzerine döküyorum. Bu işlemi kelepçeden çıkarmadan yaparsak arkadaşlar pastamızın şekli kalıp gibi olacaktır. En son aşamasında da arkadaşlar kanajımı iyice soğuttuktan sonra üzerine döküyorum. Pastamın arkadaşlar son hali bu şekilde. 2 saat dolabımızda dinlendirdikten sonra servis yapabiliriz. İnşallah son dilimlediğimde de gösteririm. Pastamı buzdolabında 2 saat dinlendirdikten sonra üzerini hindistancevizi ile süsledim. Süslemesi tamamen size kalmıştır arkadaşlar. Şu şekilde de hazırladım, dilimledim. Videomu buraya kadar izlediyseniz videoyla ilgili görüşlerinizi mesaj bölümünden yazabilirsiniz. Ve de videomu beğeni yaparsanız bizleri sevindirmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.